Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle açtık kutuyu. <laughs> Açmaya çalışacaktım da açtım yanlışlıkla dokundum. Bunu oynayacağım. Sizinle birlikte ilk kez bunu oynuyorum. PKX'de oynamayı seviyorsunuzdur herhalde. Marinette. Ben Marinette'im. Aa, kara kedi var. Aha, Marinette'den kara kedi. Maskesi de takılı. Ben buradan gitmek istiyorum. Gizli mucizeleri bul diyor. Canavar. Dikkat et, onu rastlarsan kötü olur. Nerede? Bilmiyorum. Nerede bulacağım onları? Çok zor. Tamam, ilerliyoruz. Buradan geçeceğim, bakacağım, burada yokmuş. Üf. Hep bildirim geliyor hep. Abo. Kaç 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 kaç. Kaçalım. Hadi çabuk çabuk. Bunu saklan. Çıktım dışarı. Buradan gideceğim bu sefer. Ay. Onlardan saklanmalıyım. Abo. Koş koş koş. Saklan buna bak. Saklan buna saklan. Tamam. Tamam, gitti herhalde. Oh. Şimdi devam edebiliriz. Abone. Hadi. Hayır. Üf, öldük ya. Neyse. Arkadaşları izlemeyelim, canım istemiyor. O zaman çıkalım. Yenildik ya, bari bir tanesini bulsaydık. Neyse, boş ver.
Eve gidelim. Evim örümcek ama içinde hiçbir şey yok. Gelin sizden evi düzenleyelim. Bir kere oyun oynadık, bir kere de evi düzenleyelim. Baksanıza içi bomboş. Eşya nereden alınıyor be? Kaç gündür oynamadım ya. Bir yeri benim masam yapacağım. Ay odam pardon. Şurası güzel gibi, en sonuncu oda. Tamam, bunu yaklaştıralım. Çok zor. Tamam. Bir yere benim yatağımı koyalım. Hangi yatağı alsam hiçbir bilgim yok. Şu yatak çok güzel. Bunu alacağım. Hadi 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 hadi. Ve sığıyor mu? Güzel, satın aldım. Bunu istemiyorum. Başka istemiyorum. Tamam, bakalım başka. Of. Masa alalım. Masa, çalışma masası. Şu güzel sanki ya. Bulamadım. Güzel. Bu çalışma masam değil ama. Şöyle buraya koydum. Başka isteğim yok. Tamam, bir de sandalyelere bakalım. Ben çok abartı olmasını istemiyorum. Bunu istiyorum ya. Bu güzel, bana uyuyor. Tam koyamadım. Bekle, kalemimden yapsam ya. Şimdi yapacağım. Tamam. Başka istemiyorum. Halı koyalım bir tane halı. Şöyle tatlı halılarımız var. Aa, şu kapresi çok tatlı. Bunu koyacağım. Küçükmüş de biraz. Boş versene ya. Bitki koyalım bir tane küçücük. Hangisini koysam? Küçük bir bitki koymak istiyorum. Bu tatlıymış.
Şuraya koyacağım. Ay hayır, yanlışlıkla hayır'a bastım. Oraya koydum. Aa bak. Bu çok güzel. Şuraya koydum. Çok az mücevherimiz kaldı. Ama neyse, benim evim güzel olsun yeterli. Tamam, benim odam bu kadardı. Güzel bir oda yaptık bence. Üst kata çıkmayalım. Burayı ne yapsam ya? Salon yapsam aslında güzel olur ya. Tamam. Şimdi tamam. Tamam arkadaşlar, görüşürüz. Bu kadar, bu kadar. Ay bugün bu kadar.